Hem de eşimi üzmek istemiyorum. İşte sen bana onu neden almadın, neden bana bunu almadın? Yok bizim evimiz güzel değil, yok bizim işte koltuğumuz güzel değil, yok o güzel değil, yok bu yemek iyi değil. Yani bunları şükürsüz insanlar bence yapar. O yüzden ben Allah'a şükür etmeyi biliyorum. Yani elhamdülillah benim için hiç hiç zor olmuyor. Biliyorum ki inşallah bir gün her şey düzelecek. Benim de istediğim her şey olacak. Güzel bir evim, güzel ev eşyalarım, güzel bir arabamız. Yeter ki insan ümitle e, dünyaya bakabilsin. Yani Rabbine inanabilsin. İnandıktan sonra her şey çok çok kolay. O yüzden ben bunu biliyorum. Bu yorumunu e, çok çok sevdim. Çok çok teşekkür ederim. Herkese selamünaleyküm, merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Elhamdülillah bizler de gayet iyiyiz. Bugünkü videomuz biraz anlaşılan, e, anlaşılan e, sessiz olacak. Çünkü biliyorsunuz çocuklar yok. E, o yüzden bayağı bir sessiz video sizleri bekliyor. Normalde zaten gürültülü videolar çekiyoruz, vloglar. O yüzden çocuklar da geliyor vloglara. Bence sizin de kafanızı dinlemeye ihtiyacınız var. Bugünkü videomuz okuduğunuz gibi sizlerin yorumlarını okuyacağız. Ee, sadece on tane yorum açtım arasından ve baktım. Onları okuyacağım bugün. Bu arada videomuza başlamadan önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram adresimiz de bizden <laughs> çok hızlı konuşunca da hiçbir şey insan konuşamıyor. Instagram adresimizden de bizleri takip etmeyi unutmayın. O zaman artık videomuza başlayalım. Şimdi yorumları açıyorum. Bu arada yorumları bir videonun altından almadım. Birçok video vardı. Onların alt arasından böyle karışık yorumlar seçtim. Oradan aldım. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, başlayalım bakalım. Melis demiş ki çok becerikli bir kadınsın Neslihancığım. Çok iyi annesin. Tebrik ederim seni güzel kardeşim. Ailenizden mutluluk hiç eksik olmasın. Çok seviyoruz sizi güzel aile. Melis'cim çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok çok mutlu oldum gerçekten de. Özellikle de bu gibi yorumlar beni çok çok mutlu ediyor. Böyle destek bana e, verenler olduğunu bilince ben çok çok e, böyle mutlu oluyorum. Çok çok teşekkür ederim bu yüzden. Zehra İskenderova. Neslihan lütfen yanlış anlama. Kalbini kırmak gibi bir niyetim yok. Asla ve asla ne olur. E, halı, battaniye gibi bir şey ser yere, çocukların çoraplarını giydir, giyindir Neslihan. Allah aşkına yemekleri acı yapma, çocuklar günah yiyemez. Kendine eşine ayrı yap, çocuklara acısız baharatsız yap lütfen. Ama lütfen bu yorumu dikkate al. Rabbim seni ve çocuklarını korusun. Amin. Ee, Zehracığım, e, öncelikle Azerbaycan'a buradan çok çok sevgilerimi iletiyorum. Ee, Zehracığım aslında sen doğru diyorsun. Yani artık halı sermenin vakti geldi. Kış da geldi.
Şöyle bir şey var. E, ben daha halımı yıkamadım. Onu yıkayacağım. Halım var benim bir tane. Ondan sonra onu e, buraya sereceğim zaten salona. Kışın çünkü çocuklar doğru söylüyorsun, e, oynuyorlar yerde vesaire. Bu arada çorap meselesine gel- gelirsek de aslında biz o gün vlogda çorap aldık çocuklara. Ama e, çoraptan e, çorabı giydiklerinde çocuklar merdivenlerin üstüne çıkıyorlar ya, sürekli aşağı yukarı gidiyorlar, geliyorlar ve kayıyorlar çoraplarla beraber. Ben de o gün çıkarttım. Hatta o gün Fatma çok kötü düştü. E, merdivenlerden düştü Fatma. Sırf çoraplar yüzünden. O da kaydığı için. O yüzden dedim ki hani şimdilik zaten e, idare ediyorlar. E, zaten hani kazak vesaire e, böyle güzel böyle kalın şeyler giydirmeye başladım artık çocuklara. Üşümezler dedim. Ondan sonra işte ben çorapları o yüzden giydirmiyorum şu anda. Ama e, full kış gelince, yani biraz daha havalar soğuyunca mecburen çocuklar o çorapları giyecek. Ve e, her türlü ben onlara dikkat edeceğim. Bu arada e, yorumunu e, hiç böyle e, sinirlenerek okumadım. Yani doğru söylüyorsun, çocuk bunlar, çorap giydirilmesi lazım, kabul ediyorum bunu. Ve kalbimi de kırmadın. E, kendini rahat hissedebilirsin Zehracığım. Çok çok teşekkür ederim bu yorumun için. E, yemek konusuna da gelirsek, yemek konusunu unutuyordum şu an. Yemek konusu şöyle Zehracığım. Şimdi bunlar e, çocuklar e, Pakistan'da büyüdüğü için, burada doğdukları için buranın yemeklerini alıştırmaya çalışıyorum ki yarın öbür gün bir zorluk olmasın. Çünkü bakın e, şu çocuklar büyüyor yani, büyüyünce çocuklar hiçbir yemeği sevmeyecek o zaman ben yedirmeseydim. Hiçbir baharata alışamayacaktı, hiçbirini yiyemeyecekti. O yüzden ben de çocuklara artık böyle yedirmeye başladım. Zaten çocuklar bir iki yaşında bunları yemiyordular. Yemek dahi yemiyordular. Başka şeyler yiyordular. Ama çocuklar büyüyünce ekmek ve yemek yedirmek zorundasınız. Baharatlara alıştırmak zorundasınız. Yoksa büyüyünce çok çok e, ciddi sıkıntılar olabiliyor. İnsan isterse demiş ki, bu arada insan isterse senin adın ne? Lütfen söyleyebilir misin? Kanalının adı İnsan İsterse. Evin harika ya da imkanların çok iyi veya kötü diye izlemiyoruz biz Neslihan. Rahat ol sen. O imkanlarla senin çabanı, gayretini ve hayatını nereden nereye taşıdığınla alakadarız. Kendini, çocukları nasıl yetiştirdiğin ve elindeki imkanları en güzel şekilde kullandığını görünce ben mutlu oluyorum. Rana'nın sana samosa getirmesi de çok hoştu. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun bu güzel destek yorumlarınız için. Yani haklı söylüyorsunuz, haklısınız, güzel söylüyorsunuz. Elimde ne imkanım varsa onunla Allah'a şükür etmeye çalışıyorum. Yani inşallah Rabbim e, bizlere iyi olman, iyi insan olmayı nasip eder. Allah'a her zaman şükür etmek çok önemli. Az bulduğumuzda da çok bulduğumuzda da şükür etmemiz lazım ki Rabbim bizlere nimetlerin en güzelini verebilsin ve her zaman versin.
O yüzden yani elimde dediğim gibi ne imkanım varsa onlarla beraber yetinmeye çalışıyorum. Hem de eşimi üzmek istemiyorum. İşte sen bana onu neden almadın, neden bana bunu almadın? Yok bizim evimiz güzel değil, yok bizim işte koltuğumuz güzel değil, yok o güzel değil, yok bu yemek iyi değil. Yani bunları şükürsüz insanlar bence yapar. O yüzden ben Allah'a şükür etmeyi biliyorum. Yani elhamdülillah benim için hiç hiç zor olmuyor. Biliyorum ki inşallah bir gün her şey düzelecek. Benim de istediğim her şey olacak. Güzel bir evim, güzel ev eşyalarım, güzel bir arabamız. Yeter ki insan ümitle e, dünyaya bakabilsin. Yani Rabbine inanabilsin. İnandıktan sonra her şey çok çok kolay. O yüzden ben bunu biliyorum. Bu yorumunu e, çok çok sevdim. Çok çok teşekkür ederim. Rana zaten e, bana işten gelirken ya da dışarıya gittiğinde benim sevdiğim şeyler alıyor. Mesela burada cilebi tatlısı var. Onu da alıyor gelirken. Ben severek yiyorum. O yüzden e, Rana'nın bu e, şeylerini de çok seviyorum. Hareketlerini de çok çok seviyorum. Filiz Özbudak ablamız demiş ki maşallah canlar gelmiş evime, hoş gelmiş. Yine güzel bir vlog olmuş Neslihan'cığım. Eline emeğine sağlık. Rabbim sana gönlünden ne geçiyorsa nasip etsin inşallah. Çocukların e, çocukların için iyi bir gelecek. Senin için huzurlu ve mutlu bir hayat diliyorum. Ben sizi seviyorum. Allah'a emanet, öptüm çok. Filiz ablacığım, senin bu enerjine bayıldım. Gerçekten yani çok enerjili birine benziyorsun. Bu yorumundan bile anlıyorum. Sadece bu yorumun değil, her videonun altında senin yorumlarını görüyorum. O yüzden çok çok mutlu oluyorum. Allah razı olsun. Sana da buradan selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum Filiz ablacığım. Ee, yani gerçekten de bu güzel duaları ben okuyunca aşırı mutlu oluyorum. Size anlatamam. O yüzden Rabbim hepinizin dualarını kabul etsin ve benim için ettiğiniz dualar dönüp dolaşıp size gelsin inşallah. Rabbim sizin gönlünüzden ne geçiyorsa kabul etsin inşallah. Sevgi Turan, merhabalar, nasılsınız? Çocuklar nasıl? İyi misin? Bazı ülkelerde okullar tatil oldu. Güneş tutulmasından dolayı herkes senin gibi göremedi. Şanslısınız. Sizin oralarda gözüktü. Rabbim size kolaylık versin inşallah. Çok çok teşekkür ederim Sevgi ablacığım. Evet, güneş tutulması bizim burada gö- görüldü e, ve ben e, doğa olayını görünce bayağı bir şaşırdım. Şöyle diyeyim, e, <laughs> ben videoda böyle bir şey demiştim. Demiştim ki hani işte Rabbim e, güneşten şeyi çıkarıyormuş, azap mı ne çıkarıyormuş, öyle bir şey dedim. Onu sadece duyduğum için söyledim, e, inandığım için söylemedim. Yani ben burada Pakistan'da birinden duymuştum, o yüzden söyledim. Aslında ben de bunun bir doğa olayını olduğunu biliyorum. E, güneş ve dünyanın arasından ayın geçtiğini ve bu şekilde güneşin farklı şekiller aldığını biliyorum. Buna da güneş tutulması e, deniliyor. Bundan haberim, hatta herkes yorumlara yazmış. Ben sadece e, buradan duyduğumu e, sizlere söylemek için söylemiştim o videoda. Ama e, inanmam tamamen başka bir şekilde. Ben bunun bir doğa olayını olduğunu biliyorum. O yüzden bence de çok çok şanslıydık. Çünkü buradan göre-, görebildik bu doğa olayını ve gerçekten de çok farklıydı.
İnsan isterse e, yine o kanal. Bir gün ailecek Türk restoranına gitseniz ve çocukların Türk yemeklerine tepkilerini görsek, video fikri olarak aklıma geldi. E, şöyle söyleyeyim, aslında burada Türk restoranı var ama çok pahalı biraz. E, biliyorsunuz Türkiye'de de bir restoranta gittiğinizde orada da pahalı, burada daha pahalı. Çünkü Türk yemekleri biliyorsunuz her zaman çok çok e, böyle güzel yerlerde yer almış ve e, çok büyük bir mutfak aslında. Türk kültürünün mutfağı çok çok fazla büyük. O yüzden burada Pakistan'da Türk restoranı olsa bile çok çok pahalıdır diye düşünüyorum. Ama belki bir gün yapabiliriz inşallah. Yani ben de merak ediyorum çocuklar nasıl bulurlar diyeceğim de çocuklar kesin böyle yaparlar. Ee, bu ne yaparlar, bence öyle yaparlar. Rukiye Daşdemir, kim ne derse desin vallahi üç çocuk yemek ev güzel yetiştiriyorsun. Çocuklar da gayet güzel, mutlu görünüyorlar. Aferin sana. Yemekte güzel ama bir tavsiye, biraz YouTube'dan Türk yemekleri izleyip yapabilirsin. Çocuklar bizim tatlara da alışsın ve tabii yengene de tattırabilir. Video çekebilirsin tepkisini, sevgiler. Rukiye ablacığım çok çok doğru söyledin. Aslında ben e, şöyle diyeyim. Daha önce burada e, Pakistan'da Türk yemeği yapmadım. Çünkü ben Türkiye'de yemek yapmayı öğrenmediğim için, burada öğrendiğim için buranın yemeğini biliyordum. Ve yapacakken de her zaman şunu diyorum. Bozulmasın, işte tadı kötü olmasın, sonra yiyemezsem ne yaparım, atarım çöpe falan. O yüzden biraz da ziyan etmekten korkuyorum. Ama inşallah bir gün e, böyle bir video yaparız. Türk yemeği yaparım. İnşallah böyle bir video çekelim. Bir gün çekelim mutlaka. Butter, Butterfly, kil maskesinin malzemelerini bulamazsan da günlük uyumadan yoğurdu yüzüne on dakika kadar bekletip yıka. Etkisini zamanla gösterir. Bu arada yaptığınız yemeği az, çok demeden yakınlarına da, yakınlarınla da paylaşman örnek alınası bir davranış. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, bu yoğurt maskesi mi acaba yani sizin dediğiniz? Tamam, ben yüzüme bir sürerim, bakarım nasıl oluyor, yani bir etkisini görebiliyor muyum? Ondan sonra eğer beğenirsem ondan sonra her gün kullanmaya başlarım. Bu arada her gün kullanırsak bize bir e, şey sorun olmuyor değil mi? Bir zararı yoktur inşallah. Bu arada bu güzel yorumun için çok çok teşekkür ederim Butterfly. Blogger Dilek. <clears throat> Çok hoş olmuş Neslihan'cığım. Yorumları okuyorsan cevap verirsen konuşmak isterim. Dilek ablacığım, burada senin fotoğrafını görüyorum, gelinlikli ve elinde çiçek var. Çok çok güzelsin eğer bu sensen. Belki de e, bilmiyorum başkasının fotoğrafı ama bence sensin, ben eminim. O yüzden çok çok güzel gözüküyorsun maşallah sana. Bu arada Dilek ablacığım e, tabii ki de sizinle konuşurum. Yani neden konuşmayayım? Ben zaten bütün takipçilerimle konuşuyorum. Benim Instagram adresim var. E, Ali and fizza otuz yedi otuz altı. Oradan bizlere mesaj atabilirseniz ben herkesle konuşuyorum. İnanın bana, yani herkesle. Bütün herkesle konuşuyorum. Bütün herkesle iletişim halindeyim.
Nagihan Ateş, e, ya size bayılıyorum, çok tatlısınız. Rana da çok efendi, aferin ona, Türkiye'ye yakışır damat oldu. Hele kızların küsmeleri ya yerim yerim maşallah Neslihancığım, ben videolarını severek izliyorum, farklı içerik olması şart değil. Nagihan ablacığım çok çok teşekkür ederim, Allah razı olsun. Ee, yani Rana e, aynen öyle, tam da bir Türkiye damadı oldu öyle diyeyim. Bu arada kızlara gelirsek kızlar her zaman, yani her zaman böyle küsüyorlar. Biri birine bakınca o da küsüyor. Ben ne yapacağımı şaşırıyorum bazen. Ama güzel de oluyor. Yani çocuk bunlar. Biz de çok küçükken belki de böyle küsüp annelerimize şımarıklık yapardık. Evet. Şu anda yorum videomuzun sonuna geldik. Toplamda on tane yorum okudum bugün. Sizler de saydıysanız belki biliyorsunuzdur. Şimdilik e, sizlere görüşmek üzere diyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. İnşallah güzel vloglarda, yarınlarda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.